Merhaba sevgili 5. sınıflar. Bu dersimizin konusu zihinden toplama çıkarma işlemi ve bu işlemlerde tahmin. Şimdi gençler, biz zihinden işlemler yaparken bazı formüllerimiz var. Onları uyguluyoruz. Bunların dışında ekstra yöntemleriniz varsa, zihinden toplama işleminizi kolaylaştırıyorsa onları da uygulayabilirsiniz. Size vereceğim 4 taktik şu. Birincisi, onluklarına ve birliklerine ayırarak toplama. Size eğer 47 ile 32'yi toplayın derlerse ne yapabilir misiniz? Bu arkadaşı onluk ve birliklerine ayırıyoruz. 40 artı 7 şeklinde. Aynı şekilde 32 için de geçerli. 30 artı 2 şeklinde ayırıyorum. Önce 40 ile 30'u topluyorum. 7 ile 2'yi kendi arasında topluyorum. Ardından ikisini bir araya getirip toplama işlemimin sonucunu buluyorum. Tabii ki bunları yazarken uzun yazılıyor. Ancak siz bu işlemlerin hepsini zihninizde yapacaksınız. Unutmayın. Size biz sadece 47 artı 32 işlemi vereceğiz ve sık sık altına işlemler vereceğiz. Siz zihninizde toplayıp sadece bizlere sonuçlarını yazacaksınız. Başka bir örnek daha vermiş. 47'den 24'ü çıkartalım. Aynı işlem çıkarma işleminde de geçerli olacak. 40 ile ne yapacağım ben? 20'yi öncelikle çıkartacağım. 40'tan 20'yi çıkarttım. Kaldı geriye 20. 7'den de 4'ü çıkartacağım. Kalacak geriye 3. Yalnız şunu unutmuyorsun. Burada çıkan sonuçlarını her defasında ne yapıyorsun? Topluyorsun. 20 ile de 3'ü topladım. Demek ki işlemin sonucu 23'müş. İkinci taktiğimiz neymiş? Üzerine sayma taktiğiymiş. Şimdi 63 ile 22 toplarken sen bu 22'yi arkadaşım 10, 10 ve 2 şeklinde düşünebilirsin. 63'ün üstüne önce 10 eklersin, 73 yaparsın. Ardından bir 10 daha eklersin, 83 yaparsın. En sonunda üstüne 2 eklersin, 85'e eşittir der geçersin. Bu işlemlerin hepsi zihninde olup bitiyor, unutmuyorsun. Onlu referans alarak parçalama demiş. Bu sefer ne yapacağız? Şimdi gençler, 56 ile 28'i toplarken ben sonu sıfırlı sayıları elde edersem daha kolay toplama işlemi yaparım diyorum. İster 56'yı ister 28'i fark etmez. Sonu sıfırlı bir sayıya çevirmeye çalışıyoruz. 56'yı sonu sıfırlı bir sayıya çevireceksem bu arkadaşı önce bir 28'den dörtlük veririm. O zaman burası olur 60. Burada kalır dörtlüyü buradan aldığım için burada kalır geriye 24. 60'da da 24'ü direkt toplarsın, ne olur? 84 olur. Aynı şeyi diğer sayı için de yapabilirim. 56'dan 28'e bir 2 veririm, olur 30. 56'dan 2 verdiğim için burada ne kalacak? 54 kalacak. 54 ile de 30'u toplarsam yine 84 işlem sonucuna ulaşabilirim.
Gruplandırma yöntemimizde ise şimdi bize 3-5 tane sayı arka arkaya verdiğinde, mesela örnek verelim 24, 37 ve 16 gibi sayıları verdiğinde bizler toplama işlemine özellikle topladığımız anda sonu sıfırla elde edebileceğimiz sayılar olacak şekilde toplamayı yaparsak daha kolay olur. Ben biliyorum ki 24 ile 16'yı toplarsam 40 yapar. 40'ın üstüne 37'yi eklemem de daha kolaydır. Böylelikle 40, 37 daha 77 oldu der zihnimde geçerim. Sizler 24'e 37'yi alt alta zihninizde hızlıca yazıp toparlayabiliyorsanız sorun yok ama gruplandırma yöntemimizin tekniği budur. Sonu sıfırlı, yani onun katına eşit olacak sayılar elde edebileceğim sayıları öncelikle toplarım. Ardından diğer sayıyı eklerim demek istiyor. Haydi birlikte birkaç tane örnek çözelim. Benim kullanacağım taktik yüzlük ve onluğuna ayırma olacak. Şimdi 2850'den önce bir 300'ü çıkartırım. 2550 olur. Ardından da bir 50'sini çıkartmış olursam 2500'müş bu işlemin sonucu diyorum. Sonra diğer sorumda 4500'den 1250'yi çıkartacakmışım. O zaman önce 1200'ü bir çıkartırım. Ardından da 50'yi çıkartırım diyorum zihnimde. 4500'den 1200'ü çıkartırsam 3300 yapar. 3300'den de 50'yi çıkartırsam 3250 yapar deyip geçiyorum. 238'e 42 ekleyecekmişim. Hemen o zaman şuradaki 2'yi üstüne ekledim. Ne oldu burası? 240 oldu. Burada kaç kaldı? 40 kaldı. 240'a 40 eklersem 280 diyorum. Sonrasında 167'ye 33 ekleyecekmişim. O zaman diyorum ki şuradaki 7'yi şu arkadaşa vereyim. Burası 40 olsun. Şurada 160 kalsın. 160 ile 40'ı toplarsam 200 yapmış olurum. İlla benim tekniğimi kullanmak zorunda değilsin. Size 4 farklı yöntem öğrettim. Bu 4 farklı yöntemden istediğinizi seçebilirsiniz. Ya da zihninizde alt alta yazıp hızlıca toparlayabiliyorsanız o tekniği de kullanabilirsiniz. Peki biz tahmin işlemlerinde ne yapacağız? Tahmin yaparken biz muhakkak sayılarımızı ne yapıyoruz? Yuvarlıyoruz. Yuvarlama kurallarımızı hatırlamamız lazım. Bizler yuvarlama kurallarında şuna bakıyorduk. Size söylediğimiz hani hangi yüzdeye yuvarlanacaksa, binliğe ya da onluğa yuvarlanacaksa o sayıya geliyorsunuz. O sayıdan önceki sayının 5'ten büyük ya da küçük olmasına bakıyorduk. 5 dahil 5'ten büyükse biz bir sayı arttırma gidiyorduk. Eğer ki 5'ten küçük olursa sondaki sayıları sıfırlama işlemi yapıyorduk. Hemen örnek veriyorum. Mesela 16 sayısını en yakın onluğa yuvarlayacaksam, onluk dedim değil mi? Yani birden bahsediyorum. Birin yanındaki hemen sayıya bakıyorum. Eğer ki birin yanındaki sayı 5'ten büyükse ki büyük, o zaman ben ne yapıyorum? Birin değerini bir arttırdım. Demek ki bu en yakın onluğa nasıl yuvarlanıyormuş? 20 şeklinde yuvarlanıyormuş. Sayıyı büyütelim. 127 olsun mesela. 127 sayısını en yakın yüzdeye yuvarlayacak olursam. Şimdi yüzler basamağına geldim. Yüzler basamağından önce kim var? 2 var. Peki bu 2 5'ten küçük mü? Küçük. O zaman en yakın yüzlüğe yuvarlayacaksam diyorum ki şu son iki basamağı ne yapıyorum? Sıfırlıyorum. Yani 100 oluyor. Daha da kolay bir teknik vereyim. Ben genellikle en yakın yüzlüğe yuvarla dedikten sonra şöyle yapıyorum.
Son iki basamağına direkt bakıyorum. Son iki basamağım 27. Peki diyorum ben bu sayıyı 100 desem mi daha iyi yoksa şuradaki baştaki sayıyı bir artırıyorum 200 desem mi daha iyi? Hangisine daha yakın? Tabii ki de 100'e daha yakın deyip işlemi çözebiliyorum. Bir tane de binliğe yuvarlamayla yapalım. 1453 olsun. Bu sayıyı en yakın binliğe yuvarlayacaksam binler basamağına geldim. Binler basamağından önceki sayı 453. Peki 453 500'den büyük mü küçük mü? Küçük. O zaman benim bu son 3 tane basamağım direkt 0 0 olacak. Yani bu sayı 1000'e yakın olacak. 1000'e yuvarlanacak diyorum. Bize örnek bir problem vermiş. Demiş ki bir ilde bir ay içerisinde sinema, tiyatroya giden seyirci sayısı tabloda verilmiştir. Sonrasında demiş ki sinema tiyatroya giden toplam seyirci sayısını en yakın onluğuna yuvarlayarak tahmin edelim demiş. Tahmin işlemlerimizin sonucunda direkt net sonucumuz çıkmaz arkadaşlar. Yaklaşık ihtimal, hani şu kadar civar insan vardır diyebiliriz. Kesin sayıyı bulamayız. Peki şimdi sinemada 6528 kişi vardı. En yakın onluğa yuvarlayacaksam. Şimdi bakıyorum şu son kısmını sıfırlamalı mıyım? Yoksa baştaki sayıyı hani bir arttırmalı mıyım? 1528 1520'ye mi yakın? 1530'a mı yakın? Tabii ki de 1530'a yakın. Ardından 1391 için yapıyorum. Şurada geldim. Peki bu sayı için diyorum ki ben 1390'a mı yakınım yoksa 1400'e mi yakınım? Tabii ki de 1390'a daha yakınım. Bu ikisini toplarsam arkadaşım ne demiş? Tahminen 7920 çıkacakmış işlemimiz sonucu. Gerçeğine bakacak olursam zaten 7919 çıkmış. Demek ki çok yakında tahmin etmişim. Başka bir örnek daha vermiş. Demiş ki biz bunları en yakın yüzlüğüne yuvarlayarak bir tahmin edelim. Peki en yakın yüzlüğüne yuvarlayarak tahmin edersem 6528 sayısını bakıyorum arkadaşım en yakın yüzlüğüne yuvarlayacağım. Diyorum ki ben bu arkadaşa 5'e bakıyormuşum. Ben bu arkadaşa 6500 desem mi daha iyi yoksa 6600 desem mi daha iyi? Tabii ki de 6500 diyeceğim. Ardından 1394 için yapıyorum. Şimdi 3'e geldim, işaretledim. Şu iki basamağı ya sıfırlayacağım ya 3'ü 1 arttıracağım. Peki 1300 mü desem daha iyi bu sayıya yoksa 1400 desem mi? Tabii ki de 1400'e daha yakın olduğu için 1400 diyeceğim. Bu iki arkadaşın tahmini toplamı neymiş? 7900'müş. Zaten gerçeğine de oldukça yakın. Sizlerle önce yuvarlama işlemini hatırlayalım. Ardından esas toplama ve çıkarma işlemindeki tahmin sonuçlarına geçelim. Minik bir hatırlatma yapmış olalım. Peki onluğuna yuvarlayacakmışım ilk başta. Bakıyorum son basamağı yani birler basamağı 5 olduğuna göre diyorum ki bu sayı 7540 mı desem daha iyi yoksa 7550 mi desem? Tabii ki de 7550 derim arkadaşım. Sonrasında demiş ki en yakın yüzlüğüne yuvarlayın. Peki demek ki şu son iki basamağına bakıyorum. Ben bu sayıya 7500 mü desem daha iyi yoksa 7600 mü desem daha iyi diye düşünüyorum. Demek ki bu sayı 50'den küçük olduğu için buna ne diyeceğim? 7500 diyeceğim. Ardından demiş ki sen bu sayıyı binliğine göre yuvarla. Bakıyorum şimdi bu 545 ya 0 0 olacak ya da 7'yi 1 arttıracağım. 7000 mi desem daha iyi bu sayıya yoksa 8000 mi desem? Tabii ki de 7500'ü aştığım için ne olması lazım? Bu sayıya 8000 demem lazım. Peki bir sonrakine geçelim. Onlar basamağına göre yuvarlama yapıyorsam diyeceğim ki 6650 mi desem daha iyi, 6660 desem mi? Tabii ki de 6660 demek daha doğru. Sonrasında yüzdeye doğru yuvarlayacaksam bakıyorum 6600 desem mi daha iyi yoksa 6700 desem mi daha doğru olur? Tabii ki de 6700 demek daha doğru olur. Sonrasında 657'ye bakacağız. 6000 mi deseniz daha iyi olur? Yani sıfırlayacağız mı bu sayıları yoksa 6'yı 1 arttırıp 7000 mi diyeceğiz? Bu sayı 6000'e mi yakın, 7000'e mi yakın? Tabii ki de bu sayı 7000'e daha yakın arkadaşım. Bir sonraki örnek. Son basamağımı ya sıfırlayacağım ya da onlar basamağımı 1 arttıracağım. Bakıyorum 8940 mı desem daha doğru, 8930 mu desem daha doğru? Tabii ki de 8940 demek daha doğru. Son iki basamağıma bakacakmışım. Ya ben bu son iki basamağımı sıfırlayacağım ya da bu 9'u 1 arttıracağım. Diyorum ki 8900 desem mi daha yakın, 9000 desem mi daha doğru? Bu sayı 50'den küçük olduğu için son iki basamak ne demek zorundayım? Bu sayı 8900'e daha yakın demek zorundayım. Ardından binliğine yuvarlıyorum. Binliğine yuvarlarken şu son 3 basamağı ya sıfırlıyorum ya da şu 8'i 1 arttırıyorum. Diyorum ki bu sayı 8000'e mi yakın, 9000'e mi? Tabii ki de 9000'e daha yakın. 7215 için bakıyorum şimdi. 7210 mu dersiniz, 7220 mi dersiniz? Tabii ki de 7220 dersiniz arkadaşım. 7200 mü dersiniz yoksa 7300 mü dersiniz? Tabii ki de 7200 derim. Son iki basamak 50'den küçük diye. Sonra binlik için şöyle yapıyoruz. Son 3 basamağına bakıyorduk. Bu sayı 500'den büyükse 7'nin 1 artması gerekiyor. 500'den küçükse son 3 basamağında direkt ne yapıyorduk? Sıfırlama işlemi yapıyorduk. O zaman diyeceğiz ki bu arkadaş 7000'e mi yakın, 8000'e mi? Tabii ki de 7000'e yakın. Yani son 3 basamağı sıfırlanıyor arkadaşım. Hatırlatmalarımızı yaptığımıza göre artık olması gereken problemlerimizi çözebiliriz. Bize bir işlem vermiş. Demiş ki eksilen sayıyı en yakın yüzlüğüne yuvarlayalım. Hemen yuvarlayalım. 4379'u en yakın yüzlüğüne yuvarlayacaksam son iki basamak ya sıfırlanacak ya da 3 1 artacak. Diyorum ki 4379 4300'e mi yakın, 4400'e mi? Tabii ki de 4400'e daha yakın. Ardından demiş ki çıkan sayı ise en yakın binliğine yuvarlıyoruz. Peki 1243 sayısı son 3 basamağını ya sıfırlıyorum ya da baştaki sayıyı 1 arttırıyorum.
1000'e mi daha yakın yoksa 2000'e mi daha yakın? Diyorum ki tabii ki de bu sayı 1000'e daha yakın. O zaman çıkarma işlemi yapıyorum. 4400'den 1000 çıkarsa 3400 kalır. Demek ki tahmini sonucu neymiş arkadaşım? 3400'müş. Fazladan bir sayı yazmışım, sildim. İşlem vermiş yine. Demiş ki işlemin sonucundaki sayıları en yakın yüzlüğüne yuvarlayın ve işlemin sonucunu tahmin edin demiş. Peki en yakın yüzlüğüne yuvarlıyorum bu arkadaşı. En yakın yüzlüğüne yuvarlayacaksam son iki basamağına bakıyorum. Ya sıfırlayacağım ya da şu 8'i bir arttıracağım. Bu arkadaşa 7800 demek mi daha doğru yoksa 7900 mü? Tabii ki de 7900 demek daha doğru. Ardından diğer arkadaşıma geliyorum. 265 sayısına 200 demek mi daha doğru, 300 mü? Tabii ki de 300 demek daha doğru. Bu iki arkadaşı çıkartırsam tahmini sonucum 7600. Peki gerçek işlem sonucuyla karşılaştırın demiş. Alt alta çıkarma işlemi yaparım. 7873'ten 265'i ben çıkartayım. Bakalım bu tahminimize yakın mıymış, değil miymiş? Şimdi 3'ten 5 çıkmaz, elde aldık. 13'ten 5 çıktı, kaldı geriye 8. Burada kalmıştı 6. 6'dan 6 çıktı, kaldı geriye 0. 8'den 2 çıktı, kaldı geriye 6. 7'yi direkt aşağıya çektim. Biz 7600 tahmin etmiştik. Gerçek işlemin sonucu da zaten 7608'miş. Yukarıda verilen sayıların toplanıp en yakın yüzlüğe yuvarlandığında oluşan sonuçlarını demiş. Büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Peki bu arkadaşları ne yapıyoruz? Öncelikle topluyormuşuz. Ardından yüzdeye yuvarlıyormuşuz. Dikkat ediyorsun. Bazen böyle tahmin mi değil mi diye kafan karışabilir. Bak burada hiç tahmin kelimesini kullanmamış. Sadece yuvarlama işlemi yaptırıyor bizlere. Bu arkadaşları önce bir alt alta yazıp toplayalım. 7496'yı ne yapıyormuşum? 2188 ile toplama işlemi yapıyormuşum. Bu benim A sayımmış. Yuvarlanmış halinde şuraya hemen ardından yazalım. 6, 8 daha 14 elde var 1, 9, 8 daha 17 bir de elde vardı. 18 oldu. Ardından elde var 1, 4, 1 daha 5, 1 de elde vardı. 6 olmuş oldu. 7, 2 daha 9. 9684 sayısını yüzdeye yuvarlayacak olursam 9600 mü dersin, 9700 mü? Tabii ki de 9700 dersin. A sayısı 9700'müş. Diğer işlemlerimi yapayım. B sayısı için 5219'la ben 4305'i toplayacakmışım. Hemen topluyorum. 9, 5 daha 14 elde var 1. 1, 1 daha 2 olmuş oldu eldeden dolayı. 2, 3 daha 5 oldu. 5, 4 daha 9 oldu. Bu sayı da B sayımmış. Peki bunu en yakın yüzdeye yuvarlayacak olursam son iki basamağına baktım. 50'den küçük. Ben buna 9500 desem o zaman daha yakın olmuş olacak. Peki C sayıma bakayım. 3619 6251 sayısını topluyorum. 9 1 daha 10, elde var 1. 1, 1 ve 5'in toplamı 7, 6 2 daha 8, 3 6 daha 9. Bu sayı da C sayıymış. Peki C sayısını son iki basamağına bakıyorum. 50'den büyük olduğuna göre bu sayı 9800'e değil 9900'e daha yakın. 9900 diye alıyorum. Bu arkadaşları sıralayacak olursam en büyük kimdir arkadaşım? C sayımdır. Ardından kim gelecek? A sayım gelecek. Ardından da B sayım gelecek. Büyükten küçüğe sıralama yoksa küçükten büyüğe sıralama varsa bu sefer tam tersi en küçük kimdir diye bakıyorum. B sayım diyeceğim. Küçüktür kimden? A sayısından. A sayısı da küçüktür C sayısından diyeceğim. İşlemimi bitireceğim. Hangisi var şıklarda bakıyorum. Büyükten küçüğe sıralama var. C büyük A büyük B yani Ceyhan. Evet sevgili gençler, bu dersimizin de sonuna geldik. Sizler okul ve test kitaplarınızdan bu konuya ilişkin bol bol örnek çözmeyi unutmuyorsunuz. Mutlaka bu videoyu not almayı, defterinize yazmayı unutmuyorsunuz. Kanalıma da abone olun ve beğenmeyi de unutmayın.